Herkese merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Yasal uyarımızı yapalım. Buradaki yapılan çizimler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Buradaki yapılan işlemlere göre zarar edebilirsiniz. Şimdi e, Kardemir e, hissemizin analizini yapacağız. E, şöyle, şimdi Kardemir'de şu uzaktan resme baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. Bakın. Evet. Şimdi e, hisse bu fiyat aralığında uzun zamandır oyalanıyor. Ee, şimdi buradan yükseliyor, buraya dokunuyor. Sonra en alt banda gidiyor. Yükselirken bir alttaki en üstün bir altındaki banda geliyor. Sonra en alta. Yükseliyor en üst band. Tekrar buraya. <laughs> Yani burada hani pimpon topu gibi oynuyor. Şimdi şöyle e, burada hissemiz nedir? Günlükte satta değil mi? Biz ne diyoruz? Asıl olan trend şu anda trendde değil, günlükte satta. Günlükte sattaysa ne yapmıyoruz abi? Hissede herhangi bir pozisyon almıyoruz. Uzun vadeciler için söylüyorum. Şimdi günlükte satta olan hisseye bulaşmıyoruz. Şöyle ala gelecek. Ta buralara göre sata gelecek. Ondan sonra ee, şöyle bakın Most'ta satta şuna bakın. Al veriyor yirmi yedi, sat veriyor otuz üç. Şu, şurayı görüyorsunuz değil mi? Şu düşüşten sizi nasıl koruyor? Yani şu küçük yeri hadi boş verelim. Al veriyor, sat veriyor. Al veriyor, sat veriyor. Al veriyor, <laughs> sat veriyor. Al, sat. Al, sat. Ne güzel çalışıyor. Bu hisse çok iyi çalışıyor. Şimdi tekrar buraya geldikten sonra bakın bu fiyatları yazın. Bu fiyat aralığında hareket ediyor. Yani buna öyle bir kendini alıştırmış ki hisse. Yani hisse yatayda böyle e, uzunca bir süredir. Yani bu e, yirmi üç şuradan hatta yani e, iki bin yirmi iki yılının ortalarından beri bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Şimdi şöyle bakın, ben size bugünkü şeylerine bir bakalım. Yani bugün Bank of alımda, diğer satışta Yapı Kredi ile bir hissede bir para girişi olmuş, bir yükseliş olmuş. Şunu göstereyim. Şöyle bir üç aylığına bakalım. Şimdi bu hissede kim var abi? Emeklilik yatırım var. Emeklilik yatırım. Şimdi bu üç aylığına bir bakalım.
Bakalım emeklilik yatırım orada nerede? Şöyle. Kim alıyor? İş yatırım, ak yatırım. Burada nerede? İş yatırım var ama en aşağılarda. Ak yatırım ortalarda, aşağılarda. Şimdi şöyle bakalım. Kim satıyor? Yatırım fonu, emeklilik yatırım. Burada nerede? Burada. Şimdi biz ne diyoruz? Bak hatta burada biri daha var. Kim var? Citi. Yabancı. Kim var? H S B C. Yabancı. E bunlar satarken e, hissenin e, düşüyor olması çok normal değil mi? E bakın al. İşte hissenin şurada diyor ki bakın. Göstereyim. Şöyle. Pardon. Şu bir. Dur, hepsini silelim. Şu e, yukarıdaki e, fiyat aralığını göstereyim size. Şu bir. Şu iki. Bak hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Al. Şunların üzerine atmadığı sürece bunda yükseliş hareketi bek-, başladı diyemeyiz. Şöyle getireyim haftalığına. Sattı. Ayrına gelelim. Yani bu ayda e, Kasım ayında da bu fiyat aralığının altında yaparsa, devam ederse sattı. Sata dönecek yani. Neyse. Şimdi şöyle e, günlüğümüze tekrar gelecek olursak. Bakın burada e, en alt bandının altına sarkmış. E, R S I bir yukarıya doğru hareketine başlamış. Bunun tekrar içine girerse buralardan bir alım yapılıp şuralarda bir miktar, şurada da bir miktar satılabilir. Yani trade için konuşuyorum tabii bunları. Şöyle e, bir çalışma yapacak olursak ben hani burada daha net görün diye söyleyeyim. Hani şimdi bu fiyat burada kırılırsa geleceği yer burası bak. Burası. Nokta şeklinde burası. yirmi bir lira. Buralara gelir. yirmi bir lira. Yani yirmi bir, şöyle hatta tam netine bakalım. yirmi bir on sekiz. Buralara gelir. Zaten hisse muazzam bir satış yemiş son günlerde. Hani açıkçası ben beğeniyorum hisseyi. Ee, bu iyi işler yapacağına da inanıyorum, düşünüyorum. Ee, yani şu otuz lira bandını yuk-, yukarıya doğru giderse buralara da bir e, dokunabilir. Yani şimdi bu hissede ne dedik? Tahtacı satıyor. Tahtacı satıyorsa ben niye alayım? E şimdi bunun sattığı yerde ben niye alayım? Ben ondan daha zengin değilim zaten. E, ya gördünüz değil mi? Şimdi şöyle zaten kendisini o kadar belli diyor ki.
Ee, şöyle bir ikili dip çalışırsa hani şurada bir yukarı yönlü bir tepki olabilir. Bir ikili dip çalışma sanki bir olabilecek gibi. Hani buradan bir yukarı yönlü, dediğim gibi R S I da bakalım şöyle. Kafayı yukarı doğru çevirmiş. Ee, bugün de bir para girişi olmuş. Yani hissede e, ya al sata çok uygun. Al sata uygun. Uzun vadeci için e, yani şimdi şöyle şuna baktığında şu şu aralığa bakınca uzun vadeci için iki bin yirmi üç yılındaki fiyatı e, hatta şunu söyleyeyim bakın. iki bin yirmi yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç kaç para? yirmi dört lira. <laughs> iki bin yirmi beşin sonuna geldik, yirmi dört lira. Al. Tamam ay uzun vadeciyiz, al. Yani bu hisse bu. Ee, yani tabii e, emtia tarafında bir sıkıntı var. Tabii yok değil, e, sorun değil ama e, <laughs> sorun oluyor işte. Belki sorun değil, sorun oluyor. E, şunu söyleyeyim. E, Kardemir'de e, trade anlamında çok imkan veriyor, olanak veriyor. Onlara bakın. Yani bakın şöyle bile düşünürsen. E bak şurada aldın sat. Şurada sat. Al sat. Al sat. Zaten hissemiz al verdiğinde muazzam bir yükseliş oluyor. E, al bakın sat. Her her al verdiğinde güzel bir yeşil okuyor. Bak ara sıra bak şu hareketleri, fake hareketleri görüyorsunuz ama alı kapatmıyor. Gördünüz mü? Bak alı kapatmıyor. Burada kapatıyor. Yani şunu demeye getiriyorum. Kardemir'de para kazandırır trade'de. E, bu hissede e, trade amaçlı e, takip ederseniz güzel para kazanırsınız. E, kanalıma destek verip e, abone olursanız, e, videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi yorumların altına yorumlamamı istediğiniz hisseleri yazarsanız elimden geldiği kadarıyla e, yani bir hisselere bakıp buralardan e, bir analiz yapabiliriz. E, herkese çok teşekkür ederim. E, bana destek verdiğiniz için, e, yani beni mutlu ettiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.